بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Müslüman adama namaz kıl demek hoş durmuyor. Müslüman adama yılbaşı kutlama demek hoş durmuyor. Müslüman olan adama faiz yeme demek hoş durmuyor. Flört etme demek hoş durmuyor. Çünkü zaten Müslüman, onun adı Müslüman. O Allah ve Resulü çağırdığı zaman, kendisine hayat verecek şeylere çağırdığı zaman, hani zaten gönüllülük esasına dayalı olarak koşa koşa gelir Müslüman. Bahaneleri bir tarafa iter. Aklıyla, fikriyle muhasebesini yapar ve o şekilde Allah'a doğru gider. Rabbine böyle gönülden bağlanır. Hani sabahları böyle kalktığınızda saatinizi ayarlarsınız ya, işe gitme saati, kalkış saati dersiniz. Hatta yetmez 1, 2, 3, 4 tane birden alarm kurarsınız. Değerli Müslümanlar, saatlerimizi Allah'a kulluğa ayarlamakla mükellefiz. Nasıl ki helal rızkımızın peşinde koştuysak, öğle ezanı okunduğu anda da ben derhal namaza gelirim ya Rabbi, namazımı kılarım diye saatimizi ayarlamamız gerekiyor. Biz bu şekilde saatlerimizi, gönüllerimizi ayarladığımız vakit, o zaman Allah'a böyle itaat ettiğimiz zaman başımızı böyle önümüze eğeriz, Ya Rabbi sana teslim olduk deriz. Zor mu geliyor acaba? Evet, nefislere zor gelir. Ama önemli olan o nefis olan o engelin üzerinden atlamak işte. Mühim olan bu. Ya benim adım Müslüman, benim adım Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Sen bana kumardan bahsedemezsin. Ben kumar oynamam zaten. Sen bana yılbaşı geldiği vakit yılbaşı kutlamasak olmaz mı? Yılbaşı kutlamayalım. Bana bunu deme. Ben bir Müslümanım. Benim peygamberim diyor ki sizler Yahudi ve Hristiyanları adım adım takip edeceksiniz diyor. Onlar diyor bir keler deliğine girseler, büyük kertenkele diyelim, o deliğe girseler siz de peşi sıra gireceksiniz. Nerede bu? Onların kültürlerinden etkileneceksiniz. İbn Haldun diyor ya, mağlup olanlar galiplerin kültüründen etkilenir. Ya biz ümmet Muhammed olarak bu kadar mı mağlup olduk değerli Müslümanlar?